Kendinize dışarıdan bakıp bulunduğunuz ortama, bedeninize yabancıymış gibi hissettiğiniz oldu mu hiç? Belki hayatınızın bir döneminde böyle bir şey deneyimlemişsinizdir. Bunu birkaç kere, kısa süreli deneyimlemiş olmanızı normal karşılıyorum. Yani herkes hayatının bir döneminde böyle bir şey deneyimler. Ancak bunun sıklığı, şiddeti artmaya başladığında hayat zorlaşmaya başlar ve rahatsızlık boyutuna kadar ulaşabilir bu durum. Bu videoda size sıkça karşılaştığım, sıkça soru aldığım konulardan birinden bahsedeceğim. Depersonalizasyon ve derealizasyon. Bu soruları sıkça alsam da aslında üzerine çok araştırma yapılan bir konu da değil bir diğer taraftan bu konular. Basitçe tanımlamam gerekirse derealizasyon kişinin çevresini, dış dünyayı gerçek dışı algılaması. Depersonalizasyon ise bedeni ve kendiliği yabancı ve gerçek dışı algılaması gibi tanımlanabilir. Bu durumları deneyimleyen kişilerin benliği, çevresi ve hayatıyla ilgili algı bütünlüğünde problem ortaya çıkar. O sırada kişi kendine yabancılaşabilir, etrafı tanımlamakta zorlanır, kendine dışarıdan gözlemci gibi bakmaktan şikayetçi olur. Hatta bazen bedenlerinin, seslerinin onlara ait olduklarına bile şüpheye düşebilirler. Bu ben miyim? Bu benim sesim mi? Biraz önce kurduğum cümle neydi? Gibi değişik düşünceler, fikirler zihinlerine dönmeye başlar. Ayrıca çevredeki insanlara karşı da yabancılaşma yaşanabilir bu durumda. Uzun süredir tanıdığı çevresine bile yabancı olarak yaklaşabilir. Bu çevreyi bile yabancı algılamaya başlayabilir. Doğal olarak bunu yaşayan kişi için oldukça korkutucu geliyor ve panikletebiliyor bu durum. Panikledikçe de bu durum yönetilemez bir hal almaya başlıyor. Daha da girdaba dönüşüyor. Öncelikle bilmenizi isterim ki yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu durumu yaşayan birçok insan var. Bu rahatsızlığın genellikle ana sebebi yaşanılan travmalar sonrasında kişilerin kendilerini savunmaya olan ihtiyaçları, savunmaya alması diyebiliriz. Beyniniz yaşadığınız durumla başa çıkabilmek için böyle bir savunma mekanizması geliştirir. Yani sizi yine kendince korumaya çalışıyor beyniniz bir şekilde. Bu durumun psikolojik bir destekle aşılmasının mümkün olduğunu söylemeliyim. Tabii her konu gibi bu konunun da uzmanına gitmelisiniz. O kişiden destek almalısınız. Bununla beraber zorlandığınız zamanlarda kendi kendinize de destek olabileceğiniz bir yöntemden bahsetmek isterim. Yeni yapılan araştırmalara baktığımızda mindfulness temelli tekniklerin bu durumlarla başa çıkmakta oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Araştırmalar bunu söylüyor en azından. Hatta terapilerimde de bu yöntemleri sıkça kullanıyorum diyebilirim kendi adıma. Mindfulness'ın bazı teknikleri algısal zorlanma yaşayan kişilerde topraklanma yöntemi olarak kullanılır. Topraklanma yaşanan algı bozukluğunda an ile tekrar bağlanmanızı sağlar. İsterseniz şimdi birlikte bir uygulama yapalım. Videoyu sadece bir süreliğine durdurun. Mutfaktan bir parça limon veya keskin kokulu bir baharat alın ve gelin. Belki daha sonra denerim diyorsunuz şu anda ama şu an bunu denemek için en iyi an. Ben bunu bir limonla yapacağım. Şimdi limonu elinize alın ve ilk iş limonu incelemeye başlayın. Kabuğunu, şayet elinizdeki bir baharatsa baharatı incelemeye başlayın. Uç kısmını, baş kısmını, renklerini.
Tüm dikkatiniz onda. Ve elinizdeki hissini fark edin. Nemli mi, kuru mu, yüzeyini fark edin. Ve bunu normalden biraz daha fazla belki dokunarak, hissederek yapabilirsiniz. Biraz burnunuza yaklaştırın, koklayın. İçinize çekin. İçinize çekerken o andaki duyumsamalarınızı fark edin. Belki eğer bu bir baharatsa, belki hapşurmak geliyor içinizden. Eğer bu bir limonsa, bunun kokusu belki tükürük bezlerinizin bile tükürük salgılamasını salgılıyor olabilir. Belki bir yerlerde bir ağzınızda bir kamaşma bile oluyor olabilir. Yani aromasını hissedin aslında. Şöyle biraz hareket ettirin, sesi var mı yok mu onu fark edin. Ve şimdi biraz zor olacak ama bir parça bunu yalamaya çalışın ya da bir parça dilinizde deyin. O anda ağzınızdaki duyumsamaları fark edin. Belki o keskin tadını. Bu sırada aklınıza başka düşünceler gelebilir. Düşünceler sizi başka bir yere götürebilir. O sırada nazikçe o düşüncelerin gitmesine izin verin ve sadece ağzınızdaki o keskin tadı fark edin. Ve yutarken boğazınızdan geçişine. Nasıl bir deneyimdi sizin için? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bu keskin tatlarla birlikte? Belki yorum kısmında bizle paylaşabilirsiniz. Keskin kokuya sahip bir baharatı koklamak, keskin tatlı bir yiyecek yemek, anda kalmak, topraklanmak için etkili yöntemlerden biri. Bu uygulama sayesinde içine düştüğünüz düşünce girdabından daha kolay çıkarsınız. Tabii biz çok kısa bir versiyonunu yaptık. Bunu daha da uzatmak mümkün. Tabii her an limon bulamayabilirsiniz. O anda yani keskin bir şeyle karşılaşmıyorsanız, baharat ya da limon vesaire bulamıyorsanız o an bulunduğunuz ortamdaki duyumsamaları daha da keskinleştirip belirginleştirebilirsiniz. Mesela koltukta oturuyorsunuz ve bu tarz bir depersonalizasyon ve derealizasyon hali içindesiniz. O anda ellerinizi belki koltuğun yüzeyine daha sert sürtebilirsiniz. Çünkü o duyumsamaları aktive etmek düşüncelerin bir yerde yatışmasını sağlayacak. Ya da oturduğunuz yere tamamen her nefeste daha da yerleşebilir. Koltuğun bedeninize tamamen temasına odaklanabilirsiniz. Hatta ayaklarınızı biraz yere sürtebilirsiniz. Ne bileyim, bu daha fazla belirginleştirebilirsiniz bedensel duyumsamaları. Aynı bir keskin bir limonu koklar gibi, keskin tatlı bir baharatı tadar gibi.
Ve bunu o anın içinde yaptığınızda düşüncelerinizden daha fazla bedeninize geleceksiniz. Travma sonrasında oluşan flashbackler ve algılarda değişiklik durumunda kişi andan kopar. Bu tip mindfulness teknikleri kişilerin anda kalmalarını, topraklanmalarını, anın içine çapalanmalarını sağlar. Anda olduğunuz sürece düşünceler hakkında düşünmeyi bir kenara bırakırsınız. Anda olduğunuz an güvendesinizdir ve sadece deneyimi yaşarsınız. Limonsa limondur. Düşünceler sizi içine çekemez. Bu teknikte ana geri dönmek için 5 duyu kullanılır normalde. Ne kokluyorum, ne görüyorum, neyin sesini duyuyorum vesaire. Bu duyular sayesinde anda olan bitenlere odaklanırsınız. Kişiye benliğini ve çevresini keşfedebilme fırsatı tanır ve algılarının o anlık bozulmasını engeller bu tarz mindfulness egzersizleri. Tabii ki bu aktivitelerin işe yararlılığı kişiye göre değişir. Çeşitli denemeler yaparak size iyi gelen aktiviteleri bulabilirsiniz. Bu teknikler terapilerde yardımcı olarak kullandığımız tekniklerden birkaçı. Siz de günlük hayatınızda düzenli yaparak fayda sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dostlar, daha iyi hissetmeniz için videolar hazırlıyoruz. Bu videolardan düzenli haberdar olmak için abone olmayı, zile dokunmayı unutmayın. Ayrıca sevdiklerinizin de videolardan faydalanması için sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.